AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Ejder Açıkkapı yaptığı açıklamada Millet İttifakı'nın terör örgütleri tarafından kuşatıldığını söyledi. AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Ejder Açıkkapı, Millet İttifakı'nın terör örgütleri tarafından kuşatıldığını söyledi. Türkiye'nin düşmanı ne kadar terör örgütü varsa, ülkeye düşmanlık besleyen ne kadar ülke varsa ve onların içte ne kadar maşaları varsa bu düşmanlıklarını Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığı kisvesine büründürerek Millet İttifakı'na açıktan destek vermekten kaçınmadığını söyleyen AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Açıkkapı, terör örgütü P K K'nın sözde yöneticilerinden Bese Hozat, H D P'nin Millet İttifakı'nı destekleme kararını değerli bulduklarını ifade ediyor. P K K'nın sözde yöneticisi, P K K'nın seçimler bitene kadar terör eylemi yapmayacağını ifade ediyor. Açıkkapı, Cumhur İttifakı ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde bir kez daha milletimizin teveccühüne mazhar olacak, devlet tecrübesini, bilgi ve birikimini milleti için, daha müreffeh yarınlarımız için ve tam bağımsız bir Türkiye için var gücüyle kullanmaya devam edecektir dedi.